Reddy Mikks iç ve dış cephe boyaları üreten bir firmadır. Her iki tür boya üretiminde iki temel ham madde kullanılmaktadır. Bunlar M1 ve M2, zaten tabloda da görüyorsunuz. Bir pazar araştırması günlük iç boya talebinin dış boya talebini 1 tondan daha fazla geçemeyeceğini ortaya çıkarmıştır. Araştırma aynı zamanda günlük iç boya talebinin en fazla 2 ton ile sınırlı olduğunu da göstermiştir. Maksimum karı elde edebilmek için şirketin günlük üretmesi gereken iç ve dış boya miktarı ne kadardır? Bize zaten amaç fonksiyonumuz burada verilmiş. Maksimum karı elde etmek. Onun dışında biz ne dedik karar değişkenleri için? Şimdi matematiksel modeli oluşturmaya karar değişkenlerini tanımlayarak başlarız. Burada da zaten onu da görüyoruz. Şirketin günlük üretmesi gereken iç ve dış boya miktarını bulmamız gerekiyor bizim. Yani karar değişkenimiz burada belli. İç ve dış boya miktarlarını bulmak istiyoruz. X1 diyelim. Üreteceğimiz, üretilecek dış boya miktarı ton cinsinden. X2 de yine üretilecek iç boya miktarı olsun. Yine ton cinsinden. Şimdi dediğimiz gibi amaç fonksiyonumuz zaten burada verilmiş. Maksimum kar. O zaman ne diyorum? Maximize diyorum. Z fonksiyonu. Burada Z fonksiyonu neyi tanımlıyor? Toplam kar. Şimdi burada görüyoruz. Dış boyadan ton başına elde ettiğim kar 5000 dolar. Ben X1 ton dış boya üreteceğim ve ton başına da 5000 kar edeceğim. O zaman 5x1 benim üreteceğim dış boyadan elde edeceğim toplam karı ifade eder. Aynısını yine iç boya için yapıyorum. 4x2. Karar değişkenlerimi belirlemiş oldum. Amaç fonksiyonumu belirlemiş oldum. Şimdi de kısıtlara geçelim. O zaman birinci ham madde için hemen kısıtımı yazıyorum. M1'den dış boyada 6 ton, iç boyada da 4 ton kullanıyorum. O zaman 6x1 yani üreteceğim dış boya, 4x2, bunları katsayı olarak yazıyorum. Günlük maksimum kullanabileceğim miktar M1 ham maddesinden 24 ton. O zaman bu ihtiyacım olan miktar 24 tonu geçemez. Dediğimiz gibi kısıt yazarken sol tarafa denklemimi, fonksiyonumu yazıyorum. Sağ tarafa da ne kadar kullanabileceğimi yazıyorum. İkinci ham maddenin kısıtına gelelim. Yine dış boyanın içinde M2'den 1 ton kullanıyorum. O zaman sadece X1 yazıyorum. Artı iç boyada da 2 ton kullanıyorum. 2x2. Yine günlük kullanabileceğim miktar maksimum 6 ton. O yüzden şu Değer 6'yı geçemez. Küçük veya eşit olmak zorundadır. Çünkü limitim 6 tondur. İkinci ham madde için, M2 ham maddesi için. Şimdi soruda verilen diğer kısıtları ekleyelim. Günlük iç boya talebi dış boya talebini 1 tondan daha fazla geçemez. Şimdi üreteceğim iç boya miktarı x2 idi. Dış boya miktarı da x1'di. X2'nin x1'den 1 tondan daha fazla olamayacağını matematiksel olarak şöyle ifade ediyorum. X2 ve x1'in arasındaki fark 1'den büyük olamaz. O zaman küçük eşittir 1 derim. Diğer bir kısıtımıza bakalım. Günlük iç boya talebinin en fazla 2 ton olması gerekiyormuş. Günlük üreteceğimiz iç boya miktarı x2'dir ve bu da 2 tondan fazla olamaz. O yüzden küçük eşittir 2 diyorum. Son olarak da negatif olmama kuralını eklememiz gerekiyor. Bu x1 ve x2 yani üreteceğimiz iç ve dış boya miktarları sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. Neden? Çünkü biz eksi 3 ton boya üretemeyiz. Ya hiç üretmeyiz, bu durumda bu değerler sıfır olur ya da sıfırdan büyük artık ne kadar üretiyorsak o değeri alır. Sonuç olarak da matematiksel modelimiz bu şekilde görünür.